Şimdi de restoranlarda zorunlu hale getirilen QR menü tanıtımımızı yapacağız. QR menümüz ücretsiz olarak sistem içinde verilmektedir. Ürünler sekmesine tıkladıktan sonra QR menü tanımlama butonuna tıklıyoruz. Burada tüm ürünler, işlemiş olduğumuz tüm ürünler görünmekte. Burada gruplarına göre de bunları gösterebilirsiniz, çekebilirsiniz. Mesela pideyi tıkladığımız zaman pidenin gelmesi gibi, tosta tıkladığımız zaman tostanın gelmesi gibi. Şimdi burada ürün eklemek için QR butonuna basıyoruz. Birkaç saniye beklediğimiz zaman listeyi kendi yenileyecek, buraya geldi. Birkaç ürün ekleyelim buraya. Aynı şekilde bir de porsiyonlu olanlardan ekleyelim. Evet, geldi. Şimdi burada tanımlamıştık zaten biz önceki tanımlamalarımızdan 100 lira, 150 lira, 200 lira porsiyon porsiyon gösteriyor. Burada aktif pasif düğmesine bastığımız zaman QR menüde bu kırmızı iken göstermez. Fakat yeşile çektiğimiz zaman QR menüde bu ürün gösterir. Fiyat değiştirmek istediğimizde uygulamada görünen fiyatlar çünkü bu sipariş hattında satmak istediğimiz Yemekman'de, restoranda sattığımız ürünlerde bir fiyat değişikliği varsa buradan düzeltiriz. Örnek olarak veriyorum, 100 lira demişiz uygulamamızda sipariş fiyatını burada 80 lira olarak değiştirebiliriz. Bunu 130 lira olarak değiştirebiliriz. Bunu da 170 lira olarak değiştirebiliriz. Yanındaki değiştir seçeneğini muhakkak tıklamamız lazım ki bu aktif hale gelsin. Aynı şekilde diğer ürünlerde de bu şeyleri tanımlıyoruz. Bu ürün özelliklerinin fiyatlarını tanımlıyoruz. Buraya QR menüsüne ne eklersek QR menüsünde de o görünecek. Müşterimiz kameradan QR'ı okuttuğu zaman bu sayfa gelecek. Gruplar altında ürünlerin hepsi görünecek. Silmek istediğimizde de o ürünü tamamen silmek istiyorsak da burada sil butonuna basıp sil diyeceğiz. O listeden bunu kaldıracak.